İnternet bağlantısı olmasa dünyanın iletişim sistemi çökerdi şüphesiz. Artık bilgisayarlarımız her an yanımızda. Bozulduklarında ise elimiz kolumuz bağlanıyor. Şimdi bir bilgisayar hastanesine çeviriyoruz kameralarımızı.
Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Şu an bilişim dünyasına çok farklı hizmet veren bir firmadayız. Ve Murat Dişkıran'la birlikteyiz. Murat Bey'in buradaki pozisyonu pazarlama ve satış koordinatörü. Aslında buradaki birçok şeyi Murat Bey kendisi sizlere anlatacak ne şekilde başardığını. Merhaba Murat Bey.
Merhabalar. Öncelikle hoş geldiniz diyorum.
Hoş bulduk diyoruz. Ve bu genç yaşınıza rağmen burada oluş sebebinizi çok kısaca anlattıktan sonra firmamızı tanıyacağız zaten.
Tabii ki. Ben 2006 yılında meslek lisesinden mezun oldum, bilgisayar bölümünden. Kazandığım üniversite ikinci öğretim olduğundan, bilgisayar teknik fakültesi olduğundan boş günlerimi ya da boş saatlerimi geçirmek için bir iş arayışı içine girdim kendi sektörümle de ilgili olarak. Velhasıl 2006 yılında bilgisayarla karşılaştım. O günden bugüne geçen zamanda hem şirket büyüdü hem ben tecrübelerim arttı. Buna dayanarak şu an bugünlere geldik. Devam etmeye de büyümeye de çalışıyoruz ve her şeyin daha güzel olacağına inanarak ben de bu şirket için elimden geleni yapıyorum.
Firmanızı da kısaca bize anlatabilir misiniz?
Evet, firmamız 2000 yılında Şirinevler'de yaklaşık 25 metrekare büyüklüğünde bir yerde kurulmuştur. Burada hem müşteriye sağladığımız hizmet, müşterilerimizin memnun olması ve bizi refere etmeleriyle beraber kurumsal firmalarla birlikte çalıştık. Bundan sonra zamanla firma zaten büyüyerek şu an 500 metrekarelik yedek parça deposu ve 500 metrekarelik satış departmanı, teknik servis ve yönetim birimi adı altında toplam 1000 metrekarelik bir yerde hizmet vermekteyiz.
Oldukça büyük bir hizmet alanı. Peki bu hizmet alanının içerisinde verilen faaliyetler, gösterilen faaliyetler nelerdir?
Öncelikle 2006 yılından bu yana asıl işimiz laptop tamiri ve yedek parça konusundaydı. Sektörün büyümesiyle birlikte laptop tamirleri ve laptop arızaları artmasıyla birlikte biz tabii laptop konusunda tamamen profesyonel bir alanda hizmet vermekteyiz. Gerek tamiri gerek yedek parça bulundurmasıyla beraber. Bunun yanında laptopların dışında yeni çıkan taşınabilir bilgisayarlar, PDA'lar, iPad'ler, netbook'lar, bunların tamirlerini, onarımlarını ve bakımlarını yapmaktayız. Bunlarla birlikte Tabii bunların son kullanıcı bazında ve bayi alanında devamlı geliştirmekteyiz. Arkalarından, bu laptopların arkalarından gelen ileriyi görerek PDA'ların, cep bilgisayarların şu an yeni yeni onlara da başladık ve onarımlarını rahat bir şekilde yapabilmekteyiz. Bunlarla ilgili yani basit bir alan değil, çok profesyonel alanlarda bunları yapıyoruz. Bunlar için çok özel cihazlar kullanılıyor ve yaklaşık 15 kişilik teknik ekip sadece bunların tamirleri için onarım yapıyorlar.
Hedeflerin birçoğunu yakalamışsınız. Fakat gelecekteki hedefler neler?
Gelecekteyken şu an 2011 yılına girmek üzereyiz ve 2011 içerisindeki hedeflerimizden bahsedeyim size. 2011'de biz franchising satışına başladık aslında. Girmeden önce başladık. Sektörde bir ilk olacak şekilde servis sektöründe, servis hizmeti sektöründe ilk franchisingimizi satmış bulunmaktayız. Ve ülke bazında 2011 yılı içerisinde her şehirde bir franchising satmak üzere bir hedefimiz var. Ve en az 200 tane olacak şekilde franchising satışı yapıyoruz.
Biz de verdiğiniz bilgiler için size çok teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz Sema Hanım.
Evet, Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, gerçekten de teknoloji çağında böyle bir firmayla karşılaşmak, bu kadar genç beyinlerle, genç yüreklerle bu kadar güzel bu işleri yapmak hakikaten bir ayrıcalık, bir fark.